Bayram Bey'e sormak istiyorum. Bu kol bantı Finlandiya konusu nedir?
Geçtiğimiz günlerde Ankara Büyükşehir Belediyesi Twitter hesabından bir paylaşım yapılmıştı.
Evet.
Sayın Mansur Yavaş da paylaşmıştı. Finlandiya Ankara Büyükelçiliği ile bir proje dahilinde yedi yüz elli tane kol bandının öğrencilere dağıtıldığı duyurulmuştu.
Evet. Sosyal medyada da gündem oldu.
Evet, sosyal medyada gündem oldu. Ankara İl Başkanı Sayın Hakan Han Özcan başta olmak üzere Meclis Başkan Vekili Sayın Fatih Ünal, Kahramankazan Belediye Başkanı Sayın Serhat Oğuz bu olaya tepki verdiler. Hatta Sayın Serhat Oğuz bir iki tane televizyon kanalına da bağlanarak bu konunun yanlışlığını, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kendi nüfusundaki bir ülkeden kol bandı almak için yani belediyeyi aciz duruma düşürdüğünü söylemişti. Hatta kendisinin talep edilmesi halinde çok daha fazlasını Büyükşehir Belediyesi'ne bağışlayacağını, göndereceğini söylemişti.
Göndereceğini söyledi.
Yine İl Başkanı Sayın Hakan Han Özcan da yani madem böyle bir ihtiyaç vardı talep etselerdi bizim ilçe başkanlıklarımız bile karşılardı, bu noktadan yaklaştılar. Ben olaya biraz daha farklı bakıyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara'da belki onlarca elçilik var. Avrupa Birliği'ne üye olma yolunda ilerleyen bir ülkeyiz. Avrupa Birliği projesi dahilinde çeşitli çalışmalar yapabilir. Bunu ilçe belediyeleri de yapıyor. Hatta okullar yapıyor. Milli Eğitim yapıyor. Devlet yapıyor. Yani ortak proje yapabilir. Bunda bir beis, bir sakınca görmüyorum. Ya bu zaten yedi yüz elli mi yetmiş beş mi? Bu rakam zaten semboliktir. Bu ihtiyaç olduğu için talep edilen bir şey değildir. Yaklaşımlar bu noktada olduğu için söylüyorum bunu. Hem Sayın Serhat Oğuz'un hem de Sayın Hakan Özcan'ın yaklaşımı, yani belediyeyi aciz duruma düşürmek noktasında baktıkları için veya en azından paylaşmış oldukları tweetler o noktada olduğu için söylüyorum. Ben bir elçilikle bir belediyenin bir paydaşlık yapmasında bir beis, bir sakınca görmüyorum. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir husus var ki bunun altının özellikle çizilmesi lazım. Şu anda e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Finlandiya ve İsveç ile ilgili olarak NATO'ya üyeliği konusunda şerh koymuş ve onlarla bir sözleşme yapmış.
Terörle mücadelede
Terörle mücadele konusunda kararlılığını ortaya koymuş. Onlara adeta bir set çekmiş durumda. Hal böyleyken Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin, yani ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti onlarla sorunlu olursa olsun veya onlara karşı bir tavır alırsa alsın, ben tavır almıyorum kardeşim dercesine, milletin gözüne sokarcasına Finlandiya ile böyle bir çalışmayı yapmasını ben asıl soru işaretini burada görüyorum. Nasıl bir şey bu? Yani asıl vurgu yapılması gereken nokta bu.
O zaman şöyle bir
Yani yedi yüz elli kol bandı alınmış alınmamış mühim değil. Ya başka bir projede birlikte olursunuz, olmasınız mühim değil.
dış, dış politikamıza ters. Değil mi?
Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Finlandiya ve İsveç'e vurgu yaparken siz bana ne kardeşim sen ne yapıyorsan yap, ben Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı olarak Finlandiya'yla da işbirliği yaparım, İsveç'te de işbirliği yaparım diyorsanız burada daha büyük bir soru işareti var. Daha bir farklı bir anlam çıkıyor buradan.
Dış politikamıza paralel olmayan e, yerel yönetimin bir hatası bu.
Yani
Ama şimdi
yani demez mi ki Amerika, kardeşim bak sen e, Türkiye Cumhuriyeti, sen Finlandiya'ya, İsveç'e tepki koyuyorsun ama bak sen ben senin başkentinle, belediye başkanınla işbirliği yapıyorum. Sen ne yapıyorsan yap, başkentine kadar sirayet ediyorum demez mi?
ama sıkıntı şurada değil mi?
Veya böyle bir şey var, yok mu?
Ee, e, İstanbul e, kara gömülmüşken e, Sayın İmamoğlu e, <laughs> İngiliz Büyükelçi ile balıkçıda yemek ye bir e, zihniyet var burada. Yani e, dolayısıyla biraz e, hayret etmemek lazım. Dolayısıyla dış politika, hükümetin dış politikasını sabote etmek gibi bir şey bu. Küçük bir şey ama e, tabiri caizse sinek pis değil ama mide bulandırıcı.
Ya ben büyük bir soru işareti olarak görüyorum. Yani bu soru işaretinin de e, Sayın Mansur Yavaş ve Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından açıklığa kavuşturulması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu basit bir büyükelçilikle veya Avrupa Birliği'ne üye bir ülkeyle yapılmış bir proje olarak görmüyorum. Burada bir soru işareti var. Bu soru işaretinin de aydınlatılması gerekir.
Şimdi evet.
Finlandiya'nın kim olduğuna bakmak lazım öncelikli olarak. İsveç'in kim olduğuna bakmak lazım. Finlandiya ile Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bu işbirliğinin ardından sonra e, yapılan bu işbirliğinden bir gün sonra İsveç'te patlayan duruma bakmak lazım. Yani bunları detaylı konuşursak genel konulara girmiş oluruz ama ben kısaca özetlemek istiyorum.
Evet ki kısaca bir değerlendirin.
Finlandiya şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin bizzat kırmızı bültenle arayıp ve Finlandiya'da olduğunu bildiği on iki tane teröristi istemesine rağmen vermeyen, vermemek için ayak direyen bir ülke ve terör örgütlerine, özellikle P K K'lı terör örgütlerine kapısını açmış ülkelerden bir tanesi. Bunu şuradan da görebiliyoruz. iki bin on dokuz yılında Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirilen ve Y P G'yi hedef alan Barış Pınarı operasyonundan sonra Türkiye'ye silah ambargosu uygulayan ülkelerden bir tanesi Finlandiya. Böyle bir ülkeyle sizin hükümetiniz, sizin iktidarınız, sizin devletiniz, devlet diyorum, iktidarı, hükümeti de geçtim. Devlet böyle bir ülkeyle mücadele verirken siz burada Kıytırık bir kol bandı için Finlandiya ile işbirliği yaptık e, diyeceksiniz. Türkiye'nin başkenti Ankara'nın göbeğinde Finlandiya ile işbirliği yaptık. Bu kadar acizlik, bu acizlik başka bir şey değil. Bu işin içerisinde bir arka planı var. O arka planını da zaten Bayram anlattı. Fazla da uzatmaya gerek yok. Ya bana göre bu bir algıdır. Bu olaydan bir gün sonra da ne oldu? İsveç'in meydanında Cumhurbaşkanı'nın bir maketini, haince bir saldırı, Türkiye'ye hakaret eder gibi Cumhurbaşkanımızın bir maketini aldılar.
Türkiye'ye hakaret edildi orada. Sadece gereken tepkiyi de gösterdik.
Ayaklarından asar gibi şey yaptılar. Yani siz buna rağmen böyle bir ülkeyle bir kol bandı için işbirliği yapıyorsanız bir şey diyemiyorum. Artık bunu herkesin görmesi lazım bu yüzü. Bu Mansur Yavaş'ın Mansur Yavaş'ın durup dururken biz Finlandiya'yla işbirliği yapalım dediği bir şey. Bunun arkasında çok derin işler var. Ben adım gibi eminim.